Herkese selam arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynuyoruz. Doki kafasından kaçış gibi bir şey adı ama. Yardım, çocuklarım kayboldu diyor bu. 7 çocuğu varmış, oha. Yani aslında kedi, yani kediler için 7 yavru normal bence. Hı. Tamam. Geldiğini hissediyorum şu an. Ay geliyor. Gel. Geliyor. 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 Açıl. Aç. Heh. Güzel. Oo. Aa! Kırılıyor mu? Oo. Bu da kırılıyor o zaman. Doğru. Hayır! Lütfen. Öldürmedi beni. Yeah. Ananız. Tamam. Tamam. Bana saldırma. Sen iyi bir çocuksun. İyi bir çocuksun sen. İyi bir çocuksun sen. İyi bir çocuksun sen. İyi bir çocuksun sen. Ha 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 ha. Do you wanna? Boom. Okay. Fazla kırılan var. Ev. Bug'a girdi. Heh. Urashi. Uçsa. Ha. Aha. Kedicik. Portala gidiyorum. Bam. Teşekkürler diyor. Altı kalan. Tamam, buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Buradan çıkmayacak büyük ihtimalle. Yeşil anahtar. Ha, burayı açacağım. Köpek yokmuş lan o kadar fazla. Evet. Bam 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 bam. Aa! Neden ya? Bam bam bam. Bu sefer kanmayacağım. Bak. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Ben sana kanmıyorum artık. Ha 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 ha. Ha ha ha. Onu tahmin etmeliydim. Onu tahmin etmeliydim. Ha, ha, Bak. Speedrun yapıyormuşum gibi oynuyorum ya. Ay ya. Güzel. Bam bam. Bam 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 bam. Ha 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 ha. Kedicik. Ya ben böyle gitmek istemiyorum. <laughs> Eğer bu video 5 görüntüleme alırsa şey portal kullanmadan <clears throat> şey oynayacağım. Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ali Bujiba. Hadi gidiyoruz. Birisi geliyor. Gördüm onu. Bizi kovalıyor. Sarı anahtar. Gördüm, aldım. Nerede açtım? Güzel. Aa! Hayır, hayır, hayır. Kedicik, kedicik. Aa, parkur yapmamız lazım. Hop, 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 hoppa, dupa, dupati, du. I got a best Smith doing for you. Bam. Şimdi aa! O jump'ı nasıl yaptım ben? O. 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 Tamam. Kedicik. Burası nere? Mom. Al. Lan. Dedi mi? Az önce ben LeBron James mi gördüm arkasında? <gasps> Ben insansı Dodge olabilir miyim? Oo. Tamam işte bu çok iyi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ananı.
O hitoshi da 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 su na bo. Geliyor. Fuck no. Fuck no. No. Fuck no. 0 0 0 0 0. I saw a toilet right there. They're coming from there. They're coming from there. Oh, fuck you. Çok iyi challenge'ıyım lan ben. Oh, okay. We can, I guess we can do this. Whoop. Hop, boom. Haha, you couldn't. Boom. Evet, yaptık. Jump. Toast. Bam. Burasıydı. Burasıydı. Ya yine. Okey. Şimdi yapacağım bunu. Ulan ben İngiliz olmasam bile İngilizce konuşuyorum kendi kendine ya.
Ben de.
İçgüdüm mü bu benim ya? Bam. Bam.
Ya İngilizce kelimeleri daha çok görüyor ya Türkçesine göre.
Benim
Oradaki görsel geliyor aklıma. Nasıl bir oyun bu? Ha, bizim eskiden oynadığımız oyun. Kayıp yok lan bu kadar basit oyun.
Tamam.
Küçükken gıdıklanmadan izledim. Yine öyle.
Alo, he.
Oradaki de.
Oh yeah. Ha. Ha. Oh my God. Bam. Heya.
Yanlışlıkla kazandın az önce. Ark.
Ha. Tamam, böyle gittim. Bam bam bam.
Mal.
Bu sefer yapıyoruz. Bam.
Oh my God. Marcelo. Oh, yeah. Sheila. Arkamda yol yok. Abi ben senin anı... Bomboklat. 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 Evet. Oh yeah, kedi kedi kedi. Evet. Bu kaçıncı kediydi? Dördüncü kedi. Miyav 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 miyav. Tamam. Arkadaşlar, size kedi çevirisi oldu. Bir tane like hak etmez mi? Tamam. Kaçıyorum. Hayır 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 hayır. Biz bir tane tuvalet görmüştük. Aa! Biz bir tane tuvalet görmüştük. O nerede? Gel. Bir rahat bırakamaz mısınız? Adam geliyor. Köpek adam geliyor. Köpek adam geliyor. Hayır. Aa! Aa! No, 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 no. Of ya. And I will be the dog boss diyor. Tamam. I will let you destroy my world. And I'm a big fat dumb. Tamam. <laughs> Tamam, güzel güzel. Tuvalet tuvalet tuvalet. Tamam.
Nerede nerede nerede?
Girdim içeri.
Videoda değil misin?
Hı hı. Tamam.
Neden etraf titriyor?
Köpek.
Geldiğin yola geri git.
Aa! Arkadaşlar, abi köy terörist atıyor.
Terörist atıyor. Merak etmiştim.
Evet, beşinci kediyi bulduk. İki tane kaldı. Nerede bu ikinci?
Allah'ım, çıldıracağım ya.
Aa, kırmızı kırmızı kırmızı. Oo. Bam. Aa. Oyun titriyor.
Tamam.
Oh yeah. Yuhuu, yuhuu. Bakalım bu bebeler ne diyor? Oh. Thank you. You saved my life. You are my hero. You are cool. You are amazing. I'm hungry. Çok güzel ya. Çok havalı o ya. Aa! Nom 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 nom. Nom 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 nom. Mavi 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 mavi. Yes. Sonuncu kedi. Ne? Ne? No! No!